Hiç oynayamayacağı oyuncak ayı da oradaydı, rengarenk balonlarda. on yaşındaki bir kız çocuğu duygularını nota döktü. Senin için dua ettim, şimdi de çok ağlıyorum yazdı, Narin'in küçücük mezarının başına iliştirdi.
Narin defnedildiği yerde ikinci gününde de yalnız bırakılmadı. Birçok ilden ziyaretçileri vardı. Mezarının üzerine gelinlikler, çiçekler ve yaşıtlarının çizdiği resimler bırakıldı.
Narin kızıma benzediği için her gün baktığımda her gün ağlıyordum. Hala da ağlıyorum. Allah Türk milletine sabır versin. Zaten bir melekti gitti o. Geride kalanlar düşünsün.
Keşke sağ salim bulunsaydı, öyle olmasaydı işte. Bulunması için dua ediyorduk. Yani çok üzüldüm. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
sekiz yaşında öldürülen Narin Güran'ın defnedildiği mezarında hüzün ve gözyaşı vardı. Rengarenk çiçeklerle bezendi mezarı. Balon bırakan da oldu. Üzerine adının yazıldığı yirmi bir numaralı formada konuldu toprağın üzerine. Narin yaşasaydı kuzeninin düğününde gelinlik giyecekti. Annesinden son isteği buydu. Tabutuna o yüzden duvak bırakılmıştı. Mezarını ziyarete gidenler de rengarenk gelinlikler götürdü ona. Giyebilseydi çok yakışacaktı.
İnsanlığımızdan utandığımız, vicdanımızdan utandığımız bir andayız.
Bu kızın duaya ihtiyacı yok, insanlığın duaya ihtiyacı var. O melek olarak geldi dünyada, yine melek olarak ayrıldı. Biz sadece acıyı yüreğinde hisseden aile olarak buraya geldik.
Ziyaretçilerin acısı ve duası ortaktı. Her gelen Narin'in mezarına uzun uzun baktı. Gözyaşı ve ağıt hiç eksik olmadı.